Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, dediğim gibi Among Us. Among Us, Among Us. Bir impostor patlatırsa var ya. Adım Sucuk. Soyadım da Salam. Ve çok iyi ya. İnşallah bir impostor olurum. Arkadaşlar, kanalımın adını sizce ne koyayım, değiştirmeyi düşünüyorum. Yorumlara yazın. Ve bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Evet. Bu niye başlatmıyor? Heh, Sucuk, benim gerçek adım Sucuk. Evet, Sucuk gerçek adım. Başlatacak inşallah 10 yıl sonra. Hadi. Ha, tamam, başlatıyor hele şükür. Bir taktik deneyeceğim ama beyaz oluyor genellikle. Hadi bismillah, beyaz oluyor genellikle. Yes be, oldu. Evet, taktik işe yarıyor. Taktik videosu değil normalde. %75 işe yarıyor. Bir elektrik oyun baş... Alın size bir taktik. Oyun başlar başlamaz elektrikleri kesin mik oluyor. Elektriğe gelince tokat manyağı yapın. Şunları ben kapatayım da. Tamam. İyi. Kapa, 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 kapa. Hayır, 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 hayır. Yapmayın, yapmayın. Of, toprağını yaptım. Beni suçlamazsalar var ya. Kesin beni suçlayacaklar. Bu benim adımı ne biliyor lan? Yusuf, sen benim adımı ne biliyorsun? Yoksa bizim Yusuf mu lan? Adım Berkee. Evet. Kime veriyorum? Yo, ben değilim. Soyadım Ay. Ne oldu ki, Allah Allah, bu ne soruyor? Evet, skip. Hay ben sizin kafanıza ya. Var ya, siz dünyanın en hiç kimseyi bulamayan adamısınız. İmpostoru bulamıyorlar ya. Bir daha deneyeceğim. Gir gitsin şuna. Bu da benim şansım ya. Girmiyor. Gir buna. Yok, az. Burası az. Çık.
Şuna gireyim. Oh, 8 olmuşlar. Çok iyi. Başka bir renk var mı? Evet, yine turuncu da deneyelim. %75 oluyor bak. Ha, bir imposter daha çakarsa var ya. Taktiği %100 oluyor. Hadi bakalım. Başlat. Hadi. Ya bak burada da Yusuf var. Bu ne ya? Yusuflardan çek ananı beyaz başyan. Olmadı değil mi? Olmadı. Olmadı. Olmadı değil mi? Olmadı. Gözümü kapattım. <laughs> Oğlum bir daha imposterım. Taktik oluyor. Çıkmazsanız olmazdı zaten imposter olamayınca. Ben de öyleyim. Kesene ya. Bu oyunun en gıcık özellikleri. İlk sen mi geldin? Yusuf'lara gıcık olurum her zaman. Uuu! Ceset saklama yeri. Ananı kaç 3 kişi geliyorlar. Ben ventleyeyim. Tamam. Oha ya, buluyorlar ya. Bunlar mal ya, buluyorlar yani. Bu ne lan? Selam hiyim. Aa, ben yine aynı odaya gidiyor. Yo. Lan kim kesti? Evet kesti. Efendim nasıl kesti? Bence bakayım hangi renkler var. Tamam. Pembe. Aynen. Onu biliyoruz. Aa, kendimi böyle belli ederim zaten. Oo, pembe pembe aynen. Aynen aynen. Eksi mi? Ne eksisi oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Tamam Buse. Tamam Buse. TMMM. Ama ben buna vereceğim. Çünkü o benim imp arkadaşım. He he yazmış. Ben ne alaka? Sen ne alaka? Son iki kişi. Birmiş. Hadi Efecan mıdır? Kefecan mıdır? Bebecan mıdır? Hadi.
Of, neyin boşunu yapıyor bunlar? Yes be, kimse eğlenmiyor ama şu eğlenseydi daha mutlu olacaktı. Beraber olmazsa olmaz zaten. Bir de 43 saniye çıktı ya. 15 saniye yapsanız ne oluyor sanki? Gelin bok var, gelin. Kimse gelmiyor. Bok olduğu için mi acaba? Bunu yapanı yaparım. Of, olmadı. Ah, elektrikler bir daha gidiyor. Onlar açıyor, ben kapatıyorum. He tamam, ben de yapmıyorum Michael. Aa, bizimkilerden ha Bursa kapatıyor iyi. Bu kafalı hani kapatıyor. Elektriğe sıkıştık. Kırıyorum ya ben burada adamları. Bu ne yapıyor mal gibi öyle? İki kişi çıksa da combo yapsak. İki kişi kalsa da combo yapsak. Ne oluyor lan burada? Combo da yapamıyorum ki. Yapamıyoruz ki. Gelsene mal, korkma. İki kişiyiz. Buraya bir daha merkez saklasam ya. E ben ne? Kim? İyi iyi. Elektrik çıktı. Oyundan çıktı. Peme. Peme yazıyor. Peme. O zaman pembe yazmıyor. Peme yazıyor. Çok zeki Türkçesi. Adamları trollesem mi? Evet, bir şakadan şaka çok belli etme. Ya nereye tıklıyorum ya? Biz de Efecan'a vermiş. O mal kim acaba? Biz skip diyoruz. O Efecan diyor. Oha ya, 45 saniye. Ben şuraya reaktöre atacağım. Atmazsan atma, ben de elektrik keserim. Dur, görev yapmış gibi yapayım. Tamam iyi. Devam ki. 25 saniye boyunca gelmeyin, ben birinizi halledeyim burada. Aman geliyor. İki kişi geliyor.
Ben katil değilim. Ben yumurta kafayım. Gelin beni kızartın. Süre de zaten yeni biter. Oğlum hiç saklanacak yer de yok ya. Hop saklan. Hadi hadi. Hadi hadi ya, açıl açıl da şunu bir keseyim. O bana bakmanın faydaları neymiş? Geber. Biri geliyor. Oh ve o üste doğru bakacaktı. La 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 la, ben elektriğe giden bir çocuğum. Pembe pembe o geliyordu. Pembe pembe o geliyordu, pembe. O geliyordu. O geliyordu. O geliyordu. Pembe pembe. Evet o geliyordu. Adamı kesti geliyordu. Çıktı. Buk yok. Mal Efecan geliyordu. Adamı öldürmüş geliyordu. İçeri baskın yaptılar daha demin. Öldür. Kafam yandı ya şu canı dersen. Sen de bok diye mi konuşuyorsun? Bak şimdi korkar atar. Konu suyum. Ya manyak ya. Bence kırmızı. Şimdi bunu bok konuştu diye anlayacaklar ya.
He, benim. Şaka lan, ben değilim. Uf. Oha! Bana kimse vermemiş. Yok artık, bunlar mal. O kadar bir de belli ettim. Oh, kazandık. Kazandık. Kesin kazandık. Bir elektrikleri keserse düğmeye de basamayacaklar. Ah, bir kişi öldürünce gider hadi. Hadi hadi 37, 36, 35, 34, 33. Ya şunu 15 yapsanız şaşardım. Siz o düğmeye bok basarsınız. Benim katil benim. Ben kapayacağım. <laughs> Kapa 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 kapa. Durma, kapa. Evet, çok güzel gidiyor maç. Aman. Evet, bu katil. <laughs> Bu katil. Boksuz. Var ya. Neyse arkadaşlar, yeni kanal ismimi yorumlara yazın. Like atıp da abone olmayı unutmayın.